Tekrardan merhaba. Evet, karşımızda Aqua Mentha var. Aqua Mentha bildiğiniz gibi ünlü Adalya tütünlerinin daha premium'u, bir üst kademe tütün markası. Evet, elimizde Aqua Pear, yani Aqua Pear, yani armut aromamız var. Armut aromamız bakalım nasıl çıkacak, merak ediyorum açıkçası ben. Hemen bir açıp tütününe bakalım. Ne yazıyor? Forget the others. Diğerlerini unutun. Bakalım gerçekten unutabilecek miyiz? Adalya'yı severiz ama bakalım üst kademesi gerçekten de üst kademe mi? Bunu şimdi göreceğiz. Evet, bunu göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok şık bir kutuda çıktı. Üstünde Carpe Diem diyor, şu anı yaşa diyor. Bayağı güzel bir kabı var. Bende tabii küçük bir şey var. Bakalım nasıl olacak. Aqua Mentha. Güzel kabı var. Tasarım güzel. Sunum güzel. Bakalım tütün nasıl? Evet, tütün yapısına baktığımda çok büyük yapraklara rastlamıyoruz. Hafif damarlar var. Yer yer damarları görüyoruz. Evet, rengi de güzel bir rengi var. Koyu bir sarı, koyu blond dediğimiz. Şerbeti de hafif yerinde. Böyle çok şerbetli bir tütün değil. Ve çöp de yok gibi. Biraz sonra ayıklarken belki karşımıza çıkar ama şu anki yapısıyla fena bir tütün gibi gözükmüyor. Kokusuna gelirsek, yani hafif yapay bir kokusu var aslında. Böyle çok buram buram armut kokusu gelmiyor. Çünkü normalde bazı tütünlerde direkt aldığınız koku nargilede de oluyor. Bakalım bunun tadı nasıl olacak. Hemen oblakomuzu dolduralım ve oradan da tadıma geçelim. Aqua Mentha bakalım tadım testinde neler yapacak. Evet, tadım testinden herkese merhaba. Evet, ilk duman alıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Aqua Mentha armut aroması. Evet, duman performansı gayet yerinde. Aroma enteresan bir aroma. Ya armut da diyemiyorsun, hafif böyle çayımsı gibi, armut çayı gibi. Hafif bir tat var. Tam armut olarak algılayamıyorsunuz. Ama ilk içiş fena değil. Hatta bir arkadaşım var. Şimdi ona da sorabiliriz belki. Fena bir aroma değil şimdilik. O zaman biraz içelim. Sonrasında devam edeceğiz.
Yanımda şu an bir arkadaşım var. Onun fikrini de almak istiyorum bu aroma konusunda. Evet, şu an gördüğünüz gibi çekiyor.
Yani diğerlerine göre biraz daha tadını beğenmedim açıkçası.
Tadı nasıl sence? Yapay mı? Nasıl?
Biraz yapay gibi geldi. Tam böyle armut tadını tam alamadım ya.
Hmm, ama duman performansı fena değil sanki.
Evet, dumanı iyi. Duman performansı iyi.
O zaman biraz daha içelim, sonra döneceğiz. Evet. Arkadaşım terk etti çünkü aromayı hiç beğenmedi. Bence de aroması biraz yapay kalmış. Aqua Mentha'nın duman performansı iyi. Yaklaşık kırk dakikadır içiyoruz ama yani kırk dakikadır çok zevk alarak içmedik. Aqua Mentha'nın armut aroması yeterince başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Hala duman performansı iyi geliyor. Ama tadı böyle çok yapay bir tat. İnanılmaz. Bu armutların armut chill, Social Smoke'un mesela armutunu çok tavsiye ediyorlar. Pear Chill diye bir aroması var. Onu çok tavsiye ediyorlar. Onu inşallah bir gün deneriz ama şu anda Aqua Mentha'nın armutu sınıfta kaldı biraz. O zaman hepinize iyi dumanlar ve hoşça kalın.